Hepinize merhabalar. Nurcan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Tam da böyle mevsimi gelmişken, ayvaların, narların çok olduğu bir mevsimdeyken size muhteşem, hem pratik hem de çok lezzetli, kolay bir ayva tatlısıyla geldim. Ayva tatlısını bu şekilde yapmaya ne dersiniz? Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmuyoruz. Bunu sizden önemli rica ediyorum. Tarifime geçiyorum. Ayvaları soymak yok. Evet, çok pratik. Hemen doğra, dilimle ve ocağa koy. O şekilde muhteşem ve kolay ve lezzetli bir tatlı olacak. Öncelikle ayvalarım çok ufaktı. üç ayva kullandım. İşte komşu göndermişti bahçeden. Yamuk yamuktur böyle görmüş olduğunuz gibi. Ayvaları soymadan ortadan ikiye böldüm, dilimledim. Çok kalın değil, çok ince de değil. Orta kalınlıkta dilimliyoruz. Çekirdek kısmını atmıyoruz. Çekirdekleri çıkarıyorum. Kenara bırakacağım. Onları sonra kullanacağız. Ve şöyle bir tavaya ben bu şekilde dizdim. Burada benim tatlım iki kişilik. Küçük bir tavaya bu şekilde diziyoruz. Üzerine limonu ben böyle gezdirdim. E, ayva çekirdeklerimi üzerine ekledim. Görmüş olduğunuz gibi üzerine şöyle dört adet karanfili serpiştiriyorum. Ve bir adet tarçını şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Onu da içine atıyorum. Bir nar kullanacağız. Ee, gördüğünüz gibi orada e, limon sıktım üstüne. Çünkü e, az olduğu için çabuk çabuk dinlediğim için tuz, e, pardon limonu suda bekletmedim. Ama siz yaparsanız limonlu suyu hazır bulundurun. Dilimler dinlemez hemen limonu suyun içine koyuyorsunuz ki kararma olmasın. Ve narımı da soydum, gördüğünüz gibi üzerine serpiştirdim. Üzerine üç yemek kaşığı dolu tepeleme şekeri de serpiştiriyorum. Ayva başına bir kaşık kullandım. Ayrıca zaten narım da ekşi. Ee, ben ekşi sevdiğim için rahatsız etmedi tabii ki. Burada bir çay bardağı suyu da ekliyorum üzerine ve kapağını örtüp ocağın orta gözünü kısıyorum ve kapağı kapalı bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Ve görüyorsunuz narlar rengini bırakmış. Çok güzel görünüyor. Eğer nar yoksa ya da yok kullanmam diyorsanız hibiskus da kullanabilirsiniz. Şöyle beş altı yaprak hibiskus koyunca o da çok güzel renk veriyor. Ee, daha önceki tariflerimde var. Hibiskus koyuyorum. Hibiskusla da çok güzel renklendirebiliyorsunuz. Şöyle kapağını kontrol ediyoruz arada sırada suyundan böyle üzerine gezdiriyoruz ki aynı şekilde eşit bir şekilde hem tatlı olsun hem de rengi alsın diye, kırmızı rengi alması için üzerine şerbetimizi gezdiriyoruz ara sıra.
Şöyle birazcık bastırıyorum. Tam otursun diye altını kısıyoruz. Kesinlikle harda pişirmiyoruz. Kontrol ediyoruz. Şöyle bakalım. Evet, güzel yumuşamış. Yani bir iki dakika daha pişirip indireceğim. Mutlaka denemenizi öneririm. Arkadaşlar öbür türlü e, o da güzel. Ama bu şekilde çok pratik oldu tabii ki. Ve ocaktan alıyorum. Yarım saatten fazla pişirdim diyebilirim. Saate baktım, ilk başta unuttum dakika tutmayı tabii ki. Siz e, aynı verdiğim ölçülerde yaparsanız tüm suyu çekene kadar pişireceksiniz. Gördüğünüz gibi üstüne çok da su kalmadı. Sadece azıcık bir şey üstüne süslemelerinde kullanacağım kadar kalmış. Ve hemen servis tabağıma ilk sıcağı çıktıktan sonra, biraz soğuduktan sonra tabağıma aldım ve e, tavada kalan şerbetimden üzerine gezdirdim. Şöyle üzerine isterseniz fındık, fıstık e, serpebilirsiniz. Benim elimde ceviz vardı. Bol ceviz serpiyorum. Ve kaymakla çok güzel oluyor. Yazın yaparsanız tabii ki yazın ayva yok. Ya, yiyebilirseniz dondurma koyabilirsiniz. Ben e, çok da dondurma kışın tüketemeyeceğim için ben kaymakla servis etmeyi tercih ediyorum. Kaymakla da çok güzel oluyor. Kaymak üzerinde şöyle biraz ceviz serpiştikten sonra tavada kalan şerbetimden de üzerine gezdiriyorum. Çünkü e, beyaza kırmızı çok acayip yakışıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir tatlı çıktı meydana. Hemen çayımızı da dolduruyoruz. Şöyle demli bir çayına enfes olur. Kıvamını da sizinle paylaşmak istiyorum. İnanır mısınız ki lokum gibi pişti. Çok kalın olmadığı için tüm malzeme içine işlemiş ve hem de pratik, soymuyoruz, içini ovmak yok. Gerçekten e, yapmaya değer. Ayva tatlısını sevenler için enfes, muhteşem, pratik bir tarif olmuş oldu. Ve başka bir videoda görüşünceye dek diyorum. Tarifimin sonuna gelmiş bulunuyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.